otuza düşüyor. yetmişi senden haksız olarak alınmış bu. Bu kadar mı? Gene senin yakanı bırakmıyor. İster eve gel otur, ister kahvede otur. Sen otururken o darphanede para basıyor. En aşağı cebindeki paranın dörtte birini böylece çalıyor. otuz iniyor yirmi ikiye. Gene sen burada otururken o Merkez Bankası emir veriyor. Paranın değerini düşürerek de dörtte birini çalıyor, iniyor on altıya. Bu kadar mı? Hayır. Sana çalışan bir insan olarak iki yüz vereceğine yüz veriyor. Neden? Çünkü Türkiye'deki milli gelir dağılımına bakacak olursak en fakir yüzde yirmi milli gelirin yüzde dördünü alıyor. Böyle çarpık dağılım hiçbir ülkede yok. Buraya yuvarlak olsun diye beş yazın. İkinci katta oturan fakir tabaka yüzde yirmi, yüzde yediyi alıyor. Üçüncü katta oturan yüzde on dört alıyor. Dördüncü katta oturan yüzde yirmi, üst katta oturan mutlu azınlık holdingler ise yüzde elli yedi alıyor. Çarpık bir dağılım var. Bu aşağıdakilere insaf edip daha çok para vermek lazım. Bugün bir hesap yapılacak olursa verilmesi icap edenin yarısının verildiği görülür. Dolayısıyla on altıyı da ikiye bölüyorum, sekiz oluyor. yüz hakkı olana sekiz veriyor, doksan ikisini haksız olarak alıp götürüyor. Bak demin bir hesap yaptım. altı çekişten birinin parasını sana veriyor. beşini götürüyor diyorum. Şimdi hesabı tam yaptım. Diyorum ki o birinin de parasını tam vermiyor. Vermesi icap ettiğinin yarı ücretini veriyor. Böylece on ikide birini alıyorsun sen hakkının. İşte bu düzen böyle zalim bir düzendir. Çalışanlar bu düzen böyle eziyor. Devleti de tamamen mahvediyor. Devleti de yıkıyor bu faizi kapitalist düzen. Bak bin dokuz yüz seksen üç Türkiye'de bütün gelirler içerisinde rant, faizin payı yüzde yetmiş beş idi. Bütün çalışan, köylü, işçi, memur, esnaf hepsi yüzde yirmi dördü alıyor. doksana geldik, çalışanların payı yüzde on dörde indi. Şimdi doksan üçe geldik, yüzde on ikiye indi. Yüzde seksen sekizi şu anda hep faizcilere gidiyor. Yani emeğin hiçbir kıymeti yok. Farz et ki senin en basit bir gecekondun var. Sattın. Nereye sattın bu gecekonduyu? Bugün en küçük gecekondu iki yüz elli milyon. Bankaya koydun parasını. Bankada sen yüzde altmış yetmiş faiz alıyorsun. iki yüz elli milyon liranın yüzde yetmişi yüz yetmiş beş milyon lira eder. Ayda on beş milyon lira yapar. Bu da umum müdür maaşıdır. Yani Türkiye'de umum müdür seviyesindeki bir adamın bütün emeği bir gecekondunun faizi kadar bile yapmıyor.
Böyle bir ülkede emekçiler eziliyor, insanlar eziliyor. Onun için ülkenin bütün yapısı perişan oluyor. Ülkenin bütçesi mahvoluyor. İşte şimdiki bütçe gibi. Toplanan bütün vergi iki yüz elli trilyon, ödenen faiz üç yüz trilyon. Nasrettin Hoca'nın türbe, bir kilit var, üç duvar yok. Ne diyor bu kadın şimdi? Verecek param yok diyor. Tabii yok. Çünkü faiz hepsini alıp götürüyor. Daha kötü, daha kötü, daha kötü. Bak bunu gösteriyor. seksen üçte böyleydi, doksanda açık oranı buraya çıktı. seksen üçte böyleydi dış borç faizi, doksanda buraya çıktı. seksen üçte böyleydi iç borç faizi, doksanda buraya çıktı. Yüzde olarak bütçenin yüzde kırk beşi iç borç faizine gidiyordu doksanda. Şimdi bütçe bu faizlere yetmiyor. Hepsi yetmiyor. Açıktan para basıyor, yeniden borçlanıyor. Açıktan para bastığı zaman enflasyon oluyor, fakir fukarayı eziyor. Yeniden borçlandığı zaman yaptığı faizi gene senden alıyor, gene seni eziyor. Mesele basit, ezileceksin. Bu milletin hali, vaktiyle Demirel biliyorsun benim sınıf arkadaşım. Biz Teknik Üniversitenin son sınıfındayken bu Demirel, Demirel bunlar sinema meraklısıydı. Beyoğlu'ndaki sinemalara giderdi, biz proje yapardık. Şimdi bunlar gece on ikiye kadar film seyreder, döner gelirler. Geldikten sonra ne film görürlerse bize anlatırlar, bizi rahat bırakmazlar. O dönemde bir Amerikan filmi meşhur olmuştu. Bu Amerikan filminde bir kızılderili reis karşıki dağlara bakarak piposunu tüttürüyor. Bir Avrupalıyı da kazana koyup kaynatacaklar. Yamyamlar ağaca bağlamışlar. Kazan fokur fokur kaynıyor. Şimdi bu beyaz adam kazanın fokurtularını duydukça yalvarıp yakarıyor. Reis dağa bakıyor ama bu ona doğru dönüyor. Filmdeki sahneyi anlatıyorum. Reis bey yapma etme bak, eğer beni sen haşlayıp da yemezsen benim sana şu faydam dokunur, bu faydam dokunur. Söylüyor, söylüyor, söylüyor. Film de buraya kadar geliyor. Tam bu noktada ne oluyorsa adam elinden ipini kopartıyor, reisin önüne doğru kaçıyor. Çünkü kaçacak yer yok. Etrafta yamyam dansı yapılıyor, gulu gulu dansı yapılıyor. Ancak reisin önüne gelip diz çöküp yalvarmaktan başka çaresi yok. Şimdi reisin önüne gelip diz çöküyor, gene alnından terler dökerek diyor ki reis bey yapma etme bak ben sana şu fayda veririm, bu fayda veririm.
Reis deminden beri zaten çubuğunu <laughs> döndürüyordu. Şimdi bunun bu yalvarmaları karşısında bir an dönüyor, ilk defa beyazın gözünün içine bakıyor. Bütün film o an için hazırlanmış zaten. Şimdi herkes nefesi kesik, bu reis bu beyaza ne diyecek acaba diye bekliyor. Ne diyor reis bu be- beyaza? Mesele basit, gebereceksin diyor. İşte bu bizim teknik üniversitede yıllarca darbu mesel olmuştur. Demirel de bilir bunu. Mesele basit, gebereceksin. Şimdi ben bu fıkrayı size niye anlatıyorum? Bu taklitçilerin millete söyleyecekleri söz bu. Ya çocuğumu geçindiremiyorum. İşçi parası ne olacak? E tohum alamıyorum. Ziraatın parası mı? Dükkanımı kuran benim kredim ne olacak? altmış milyon insan ter döküp duruyor. Bunlar ne diyorlar? Mesele basit, gebereceksin. İşte bunların düzeni bu. Faizci kapitalist düzen bu. Mesele basit, geber. Alt katta bir Yahudi oturuyor herhalde. Görüyorsunuz ki bunların düzeni vatandaşı eziyor, devleti tahrip ediyor. Peki iş adamını ne yapıyor? Şimdi biz bu akşam Yozgat'taki iş adamlarını buraya davet ettik. İş adamını ne yapıyor bu düzen? Bak bir de ben size bu düzende iş adamının halini anlatayım. Bir iş adamı ne ister? Sabahtan akşama kadar alnının teriyle çalışmış. Akşam üzeri güzel bir evi olsun. Yeşillikler arasına geçsin, istirahat etsin. Hatta evinin içinde bir de havuz olsun ister. Ama onu bir iş adamı ancak adil düzende kavuşabilir. Bugünkü taklitçi köle düzeninde ise iş adamının hali nedir? Bak şimdi ben söyleyeyim, sen dinle. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı, kendin kararını ver. Önce bir defa bugünkü düzende iş adamının evi yok, bir gecekondusu var. Ona da girip oturamıyor. Neden? Sabahtan akşama kadar her şeye müdahale eden bir devlet yönetimi var. Her şeye müdahale ediyor. Nasıl müdahale ediyor? Efendim yüz milyon dolardan fazla yatırım yaparsa ona faizsiz kredi vereceğim diyor.
Böyle kararname çıkartıyor. Kim bu? Bacanak. İnönü'nün bacanağına ne para verecekmiş. Filanca fabrikayı koruyacak. O fabrikanın ham maddesinin fonunu indiriyor bu gece. Mamulünün fonunu yükseltiyor. Senin fabrikanı batıracak. Senin ham maddenin fonunu arttırıyor. Mamulün fonunu indiriyor. Şahsa göre kararname çıkıyor. Hiç kimsenin güvencesi yok.